Selam dostlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle beraber Pixel Gun 3D oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Bu arada daha oyunu yeni indirdim ve hesap aktarımına girelim de. Arkadaşlar, bu mouse çok değişik bu arada. Hesabı bu cihaza aktarmak için kodu gir. Nasıl yani? Ne diyor bu? Kimlik aktarımı ne? Kapat kapat, yeni oyun de. Hesap aktarmayacağım, tamam. Gmail falan bir şey istiyor. Onu da biliyoruz be kardeş. R neymiş hocam? Oğlum, bunları niye gösteriyorsun? Gösterdiği şeye bak. Bravo diyor. Oynayamıyoruz ya zaten. Aha. Öl dayı öl. Tutorialimiz var şu anda arkadaşlar. Zombi mi bunlar? Bravo. Bence de. E'yi takip etme. Robe'yi takip et. Tamam, bu Robe'yi arkadaşlar. Merhaba robot. Welcome to the family. Complete the tutorial. Tamam, başarımızı kazanmışız. Karakter mi seçeceğiz? Kullanıcı adı. Heh, gökyüzü intikamcısı ne kardeşim? Memati 10 84. Yani YT'mizi de ekleyelim. Memati 1084 YT yaptık arkadaşlar. Karakterimiz de değiştiriyor. Mumya. Ya yarmal mıydı bu, neydi ya? Mumya mıydı neydi? Sarmalı Memati. Tövbe estağfurullah. Dostum bak, ben büyüyünce asker olmayı planlıyorum. O sırada izleyiciler. Ha aynen aynen. Ha aynen. He. Şimdi burada yine karakterler var hocam. Seni de seçebilirsin. Sen CS 1.6'daki elemana benziyorsun. Ben seni alayım ya. Bu da olabilir aslında. Bu ya bence. Kullanım şartlarını okudum. Aynen okudum. He. Oyunda satın alım yapan ve ödül için reklam izleyen kişinin 18 yaşından büyük olduğunu doğrularım. Değilim. Oyun içinde satın alım da neden yapmayayım lan aslında? Kendimi upgrade etmem lazım. Bir şeyler için. Oğlum, bu çok değişik bir oyun lan şu an bence. R ne hocam? Bir mermi mi lan bu? Bak hocam, bir güzel bu AQ47 MP5 de olabilir lan bu. Çok değişik silahlar, ismi falan yok. Senin adın ne? Brave Adventurer, tamam. Beyler, ben Memati 1084'üm. Ne aldım lan ben?
Bu kim? Arkadaşlar benim canım az şu an. Canım 32 ya. Neredesiniz? Gel lan. 2'ye karşı 1 bebe. Yenersin tabi. Bu neye benziyor abi? Bu ölüm maçına benziyor ama takımlı. CS ölüm maçına benziyor takımlı hali. Aldım lan. HS vurdum. İntikam mı? Ç, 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 ç. Has has has. Çiş çiş çiş. Tövbe. İntikam diyor. Gel lan buraya. Yenerim oğlum ben seni. Basitsin sen. Memati gibi güçlü değilsin. Bu arada ikinci bölümünü istiyorsanız çekerim arkadaşlar. Öldüm. Yer çekimsiz lazer ne kardeş? O bende de mi var? Yokmuş. Öl. Hayır ya. Ya git ya. 4. Bu ne? Oo, ateşmiş. Ölmedin mi sen? Tamam. Tekrar bunu alacağım. Ya da arkadaşlar şu keskin nişancıyı da alabiliriz. Ya da bunu değiştireceğim. Aa. Bir dakika. Abi. Kaç oldu? 16'ya 12. Şu anda biz yeniyoruz arkadaşlar. Başka. Hoppa. Gel sen gel. Bu da ölsün arkadaşlar. Oğlum bu çok kolay lan. Ama canım da az işte. Canım 14 olmasın yani. Ölecektim bir dakika. Suda canım yükseliyor mu? İyi. Aa! Aa bir dakika, canını aldım adamın. Canınız azsa ve yanınızda bir düşman ölmüşse onun canını alabiliyor musunuz? Cephane bitti. Türk milliyetçileri cephane diyorlar. İşte bu. Ben böyle de alırım seni kardeşim, sıkıntı yok. Ama o adamın canı bir. Yani değildir muhtemelen. Aa bir dakika. Oğlum niye attım ben bunu ya? Patladı mı? Zafer. Oyun sardı lan aslında. 30'a 20 yenmişiz arkadaşlar. Ok diyelim hemen. Tamam diyelim. Ne verdin sen bana? Aynen kutu verdi. Klasik yüzme havuzu. Haritamız açıldı. Map açıldı. Bu ne hocam? Altın. Burası mı açıldı? Bura güzele benziyor. Silah vermiş. Uhu, kürek vermiş bıçak yerine. Şunu bir alalım hocam. He, bunlar çıktı. Tamam. Evet. Gökyüzü adaları. Bu kötüymüş bu arada. İpuçları. Silah satın al diyor. Ücretsizmiş hocam. Öge satın alındı. Tamam.
Savaşa. Neresi olsun arkadaşlar? Nükleer şehir mi? Oğlum bu güzel lan. Bunda başlayalım. Rastgele harita varmış. Bir de işte onlardan. Öyle yani. Şu anda envanterde başka bir silah var hocam. 6. Bu ne lan? Şey gibi düşünün bunu. Arkadaşlar Valorant Şerif. Ana. Dayı senin kafanda radyasyon işareti mi bu, nükleer işareti mi? Öyle bir işaret var. Şunu bir alayım ben. Hop, side eye bebeğim. Canını ver. Hayırdır lan sana? Oo, 1000 kişi. Dayı siz kimsiniz? Nasıl geldiniz? Ha! Yanıyorum. Yanıyorum. Kim yaktı beni? Yüzüme baka baka baka. Öl. Canını ver. Ne diyor? Aa, sürebiliyoruz mu? Lan. Ulan. Yürü. Gel lan buraya. Kafadan mı? Güzel, HS vurduk. Hop. Side eye. Gel buraya. Gel lan. Helal. Hocam sen de bir yürü git ya. Lan yürü git. Side eye. Ya o kili ben çalacaktım işte. Sen bıraksaydın. Şerif alayım aga bir. Oha bu ne lan? Patlatıyor milleti bu. Şuradan ben de bir oraya sızacağım arkadaşlar. Hatta direkt şunu alalım. Aa bir dakika, yanlış silah aldım. Ver onu. E ben yaktım o adamı. Öldü mü? Ölmedi galiba. Yenilmezlik. He, kalkan var, tamam. Öleceksin mi? Öldü. Güzel. Şunu da öldüreceğiz. Bu da kolaydır. Evet bebe. Dalga geçmeyeceğim, tamam mı? Sen beni bıçakla mı öldürecektin? Bekle, tamam. Aldılar onu. Abi yanlış sayıya basıp duruyorum ya. Gel şuraya. Bak bu arada şu güzel vuruyormuş. Oy! Patlatıyor lan. Arkadaşlar o şerif patlatıyor. Şerif diyorum da yani yanlış anlaşılmasın. Silah şerif diyorum. Valorant'taki şerife benziyor. Eğilme yok muymuş ya? Ne oluyor, ne oluyor? Nükleer bomba mı ya da ne oldu anlamadım. Sen de gel, sen de. <laughs> Na. Ver şunu. Sen de öl. Sen de öl. Lan yürü git. Yürü git. Neyse kazanacağız zaten. 32. 32 21. Az önce 30'du. Demek ki sayı yokmuş yani süre bitene kadar. Uhu. Skor 800, öldürme 12. Demir dövücü. Bu kim dayı? Ironfall, Ironfall, şanslı topçu, nafile koşucu. Ne diyorsunuz dayı? Siz galiba bunlar şey koymamış arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Oha! He, bildirmekmiş bu. Tamam. Ha, 12 kill aldım. Memati 1084 YT. Güzel. Mod. Mod geldi, Battle Royale. O nasıl oldu abi? Oğlum bura neden korkunç ya? Dayı bu ne? Pikselli dünya. Bura gelmemiş daha, çıkacak galiba. Şuraya. Blok dünyası mı? Yok, Minecraft kanka. Dayı ne oluyor? Bir çık şuradan ya. Savaşa gidelim. Bak. Aa, ödülmüş bunlar. Aynen. Oha, 100 oyunculu. Sadece tek hayatta kalan kazanır. Uçaktan atla. Uzun menzilli uçuşlar için planörü kullan. PUBG, PUBG. Kasalarda silahlar, aletler ve sarf malzemeleri bulunur. Bölge hareketi sayacını izle. Güvenli bölgede kal. PUBG kanka ya. Tamam da ben çıkacağım buradan abi. Çıkacağım ben. Yok. Battle Royale klasik modlar. Aynen, ekip dünyası aga. Beyaz Saray. Yok, Dolmabahçe. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bir diyesim geldi nedense. Hocam bura şeye benziyor. O kadar. Böcek tapınağı. Böcek hiç sevmem. Girmeyeceğim buraya. Dolmabahçe dedim de kusura bakmayın lan. Bir an diyesim geldi arkadaşlar. Pool değil lan burası. Bak oynayanlar bilir arkadaşlar. Burası Pool Day bak. CS oynayan bilir aga. Burası Pool Day resmen. Sen de kaçabileceğini mi sanıyorsun? Gel lan buraya. Ah! Git. Hayır ya, arkadan geldi. Beyaz Saray'a bir şey benzetmek istiyorum. Ne desem ki ya? Gel lan. Şş, yürü git. Hadi. Hadi side eye bebeğim. Bak yine kazanacağız. O kadar eminim ki. Hoppa. Side eye. Hayır bekle. Koruması ver. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Tamam. Side eye. Side eye. Aynen. Hoppa. Hop. Aa, hayır. Koruması var. Uf, kafadan. Dayı uğraşma uğraşma.
Abi nasıl ya? Savaş bıçağıyla öldürdü adam. Bir dakika. Ben yanlışlıkla ateş silahı almışım. Hocam bir keskin nişancı gider. Sniper. Hayır. Hayır. Ölmedim. Ya. Ordu tüfeği ne hocam? Yenilmezliğimiz var. Bir dakika. Tamam. Asist yaptık. Asist sadece futbolda olmaz arkadaşlar. Gel buraya lan. Abi. Yer çekimsiz lazer ne? Oy. HS vurduk galiba. Git lan. Git. Neredesin? Dayı hadi. Tamam. Sen de git. Bu kim? Lan yürü git. Korkutuyor adamı ya. Burada da biri var. Gel. Arkadaşımı öldüremezsin. Aa, dostlarımı yok edemezsin. Aa, şu mermiyi ver lan bana. Aa! Git buradan. Git buradan Mematili. Oo kral, arkadaşlarımı öldür. Al. Al. Sizi tabancayla alırım. Şunu da alalım. Kendim Birinci Dünya Savaşı'nda gibi hissetmem normal mi arkadaşlar? Hocam bir dakika. Al. Al. Side eye. Kendi canımı da galiba götürdüm. Götürmemişim. Suda patlama oldu mesela, düşünsenize. Aslında olabilir. Oo, yandı bebeğim. Oy bak tek attık. Arkada biri var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh. Zafer. Kaça kaç yendik arkadaşlar. Yine tabii ki MVP'yim arkadaşlar. Huu, özgürlük savaşçısı. Öldürme 13. Oha, 21 kişi öldürmüşüm. Onu ne satayım? Oha, ben çok iyi oynamışım lan. 21 kişi öldürmüşüm. Abi şu mouse görünümü hiç hoşuma gitmedi bu arada. Bakalım kutudan ne geldi arkadaşlar. Seviye 3 olduk. Seviye 2 olmuş muyduk biz? Oha. Yer çekimsiz lazer geldi mi? Satın alınabilirmiş bunlar bak. Alınmıyormuş, alınabilirmiş. Öyle anladım yani. Çıkalım hocam. Bir mağazaya gideceğim ben. Geri diyelim. Ölüm. Shop nerede shop? Bu ne hocam? Hayır, gitmeyeceğim etkinliğe. Yürü git. Kardeşim git ya. Lan git. Ulan git.
Cephanelik mi? Ha, şöyleli. Bu da varmış. Yok aga, bu daha iyi bence. Hı hı. Hı hı. Destek. Bu ne hocam? Bu yok muydu bende ya zaten? Oo. Bunu satın aldık arkadaşlar. Alalım bence. Bu arada bizim kaç liramız varmış? 104. Keskin nişancı. Alabiliyor muyuz ya? Hı. Yeni skin gelmiş buna galiba bir de. Bu ne lan? Yerçekimsiz lazer nerede? Yeter artık, ben bıktım. Ağır. He, bunlar. Anladım. Bu 30 lira da anlamadım. Havai fişek fırlatıcı. Yok hocam, bu daha iyi. İşaret tabancası. Birinciliğimizi değiştirsek mi ya? AQ48 mi? Taktik tüfeği. Alsak mı? Sessizmiş, otomatikmiş. 4x yakınlaştırma var. Alalım bunu da. Tamam. Birinciliğimiz bu olsun. Desteğimiz bu. Yakın dövüş bu var zaten. Aa, bunu kuşanalım lan. Özelimiz bu. Keskin nişancımız bu. Ağırımız da bu. Aynen. Evcil hayvan ne lan? Giysi. Bu ne? Çelik zırh. Zırh. Zırhımız var zaten. Tamam o zaman şimdi savaşa gidebiliriz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Sefer. Öğrenmeyelim. Gerek yok arkadaşlar. Pixel Gun dünyasının hikayesini öğren diyor. Gerek yok. Klasik moda girelim yine. Ana, ben ne ara aldım bunları? Şu ya da arkadaşlar bu sefer rastgele haritaya gireceğim. Savaşa başla diyelim. Sunucuya bağlanılıyor. Bağlan kardeşim. Böcek tapınağı mı geldi? Ayrıca böcekler benim fobim. Ayrıca. Ne oluyor lan? Gizli üs. Anladım. Buna bir gidelim bak, bura. Aynen iyi olabilir de beni az önce neden attı arkadaşlar? Yükleniyor. Evet. Şu. Oo. Yani yakınlaştırma vardı. Bir dakika. Aa, bir dakika, ben oynayamadım. Bir dakika, anlamadım hiçbir şey arkadaşlar ben. Oo, seni oradan da öldürürüm ben. Bak orada bir eleman gördüm. Tüt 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 tüt.
Ne? Oha. Abi neden öldürdün beni? Bekle bekle. Ben sana yapacağımı bilirim. Gel. HS vurun bak sana. Ağlama. Hop canımızı da alalım. Bende neden kalkan yok? Chat var. S L M B N Tuğra. Ha, Memati yazalım. Memati. Adı.